Merhabalar arkadaşlar, yeni bir yıla hoş geldiniz. Bugün yıllardır göremediğim kardeşimi buldum ve yanımda şu anda. Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Hadi bakayım, etkileyici bir giriş. Evet, 2022'ye giriyoruz. Şaka maka mada. Yani vay be Yunus, 2019'da yılbaşı şeysi yapıyorduk. Şimdi 2021'de yapıyoruz. Ne hissediyorsun peki bu konu hakkında?
Yani yıllar geçti. Sen Dark Orbit'e tabii devam ediyorsun.
Sen bıraktın.
3 yıl boru değil.
Ah be Yunus. 3 yıl boru değil bu arada ya.
Aslında 2019 boyunca oynadık ama gayet güzel bir yıldı.
Evet, o yıllar güzeldi.
Sonra,
Çok fazla oyuncu vardı. Şu anda pek yok ama olsun. Olsun, olsun, olsun. Bunlar da var ya bir gitmedi ya.
sonra bazı sebeplerden ötürü artık ben soğudum.
Evet.
Ama siz tabii ki Mustafa'yı her zaman görmeye devam ettiniz zaten. Belki beni özleyenler de vardır burada.
Aynen. Ah be Yunus. Yunus kalp alalım hemen chat'e. <laughs> Chat ne lan, yorumlara. <laughs> Evet Yunus, 2022 yılından nasıl bir beklentin var? Bize bunu açıkla şimdi hadi.
Darkorbit açısından mı, hayat açısından mı?
Yok. Hayat olarak kardeşim. Artık baksana rütben bile gitmiş. <laughs> Aga.
Evet. Girmeye girmeye bu kadar küçüldü.
Ah be Yunus. Evet Yunus.
Hemen hemen bir Samanyolu fon müziği.
2022'yi anlat abi.
2022 artık umarım gerçekten koronadan kurtulduğumuz yıl olur.
İnşallah inşallah.
Yani uzmanlar tarafından böyle görülüyor.
<clears throat>
Ama ne olacağı tabii ki belli olmaz.
Aynen.
Artık maskesiz bir hayat istiyorum.
Biz korona olduğu için dışarı çıkamadık. Bakın yılbaşında evdeyiz şu anda. 10 numara hayat.
Yani üstelik
Özellik.
Omikron varyantı bu kadar yayılırken bence dışarılarda çok partilemek, şey yapmak, dolaşmak çok sağlıklı değil.
He ya.
Üstelik de finallerime 2 hafta kalmışken hiç hasta olmak istemiyorum.
Yapacak bir şey. Aga harbi neyse ya.
O konuya çok da girmeyelim.
O konuyu hiç açma. O konuyu açma. Orada benim de bir yaram var. Aa, kalbim. Evet, baya bir havai fişekle birlikte büyük ihtimal arkada şu an yılbaşı müziği var. Koymayı unutmazsam. Evet, 2022 ne?
Noel, Noel Baba da koy. Noel Baba.
Nereye?
Şöyle sağ üstte sol alta bir yerlere koy.
Tamam, bir yerlere atarız. 2022 umarım hepimiz için güzel bir yıl geçer. Uf, nasıl bir cümle? Bok gibi cümle ama olsun. <laughs>
2022 umarım hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirir.
Amin inşallah.
Genelde getirmiyor ama umarım yani bu seneden de mal gibi de olsa ümitliyiz.
Ümitliyiz, evet. Evet. <laughs> Hepimiz için çok güzel bir yıl olur dileğiyle. Hepinizi buradan
Türk milletinin hepsinin.
selamlıyorum. <laughs> Normalde başka bir şey diyesim geldi de demedim bakın. Çünkü neden? Biz iyi insanlarız. <laughs> Evet, hepinizin yeni yılını kutluyoruz.
Yani direkt bitirelim. <laughs> Evet.
Diyerek bitirelim. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.